Gaz verdiği zaman ben onun kulağını oraya getireceğim.
Darıca ilçesinde trafik polisi, gürültülü egzoz sebebiyle durdurulan ve kendilerine tepki gösteren motosikletin sürücüsüne egzoz sesini dinletti.
Gel gel gel. Bak lütfen zorlayamazsın. Abi bak zorlayamazsın. Lütfen.
Darıca'da trafik polisleri, abartı egzoz sesiyle çevreyi rahatsız eden bir motosikleti durdurdu. Egzoz sesinin normal değerlerden fazla olduğunun tespit edilmesi üzerine sürücüye altı bin dört yüz otuz dokuz Türk Lirası ceza uygulandı.
Yapıyor. Abi gerek yok. Abi gerek yok. Zorlamayın. Dokunmayın.
Trafik ekipleri, kendilerine tepki gösterdiği öğrenilen sürücüye ders vermek amacıyla egzoz sesi dinletti. Ayrıca motosiklet de trafikten men edildi.
Abi sesi yüksek zaten.
Tamam sen bir eğil eğil.
Zorlayamazsın bak lütfen. Bak lütfen zorlayamazsın.